Birbirinden güzel marşlarla salonu coşturan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Mehter takımı Adnan Köşker'in aday tanıtımı için Gebze Kapalı Spor Salonu'ndaydı. AK Parti Gebze Belediye Başkan Adayı Adnan Köşker'in aday tanıtımı adeta gövde gösterisine dönüştü.
Karşısına dikilmiş bir Osmanlı evladı, karşısına dikilmiş bir Osmanlı evladı.
Törene AK Parti'nin Kocaeli'deki kurmayları tam kadro katıldı.
Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dik dur, eğilme, inananlar seninle.
Köşker tanıtım toplantısında yaptığı konuşmada beş yıl boyunca hayata geçirdiği hizmetlerden bahsetti.
Sayın Bakanım, arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşları, değerli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, şehircilik tarihe damga vuracak çok önemli projeleri birlikte hayata geçirdik. Gebze birçok şehrin hayallerini süsleyen Türkiye'nin en büyük kent meydanını yaptık. Kent meydanlarını kazandıktan sonra Gebze Kültür Merkezi hizmeti açtık. Gebze'ye yüz yılda yapılandan daha fazla parklar yaptık. Semt meydanları inşa ettik. Şehrimizin modern yolları bulvarlarına kavuştu. Büyükşehir Belediyemiz Kocaeli'nin en büyük çevre projesi olan atık su tesisleri burada Gebze'de inşa etti. Yine Eskihisar sahil düzenlemesini inşa ettik.
Başkan Köşker yeni dönemde yeni hizmetlerin sözünü verdi.
Sürece Gebze yürüyecek. Sayın Bakanım, değerli arkadaşlarım, Sayın Başbakanımızın, Bakanımız, İl Başkanımız, Büyükşehir Baş Belediye Başkanımız, Teşkilatımız omuzumuza taşımaktan onur duyacağımız bir sorumluluk yükledi. Allah altından kalkmayı nasip etsin. Bu onura layık olmak için canla başla çalışmaya devam. Gebze'yi bize emanet eden iradeye layık olmak için çalışmaya devam. Bizlere oy versin, vermesin, herkese hizmet etmeye devam. Kimsesizlerin yetimi olmaya devam. Gönülden gönüle köprüler kurmaya devam. Gebze'yi birlikte yönetmeye devam. Gebze hazır, hedef iki bin yirmi üç. Durmak yok, Gebze hizmete devam. Devam.